Saç. Benim için 1,5 yıllık bir hevesti. O 1,5 yıl süresince ben onları çok sevdim ama <laughs> onlar beni hiç sevmedi ki. Sürekli teker teker ayrıldılar. Şerefsizler.
Temmuz'da falan olsaydı.
Ha, şey yapalım.
Ya bere takarım.
Murat şimdi 3'e vuralım.
Köylü şapkası takarım.
Bakalım durum nasıl gidiyor. Bir süre şöyle bir iki ay bir bakalım nasıl gidiyor. Ondan sonra olmasa vururuz sıfıra ya da yağım vardı. O yağ gerçekten bana iyi geldi. Neriman gerçekten iyi geldi bana.
Badem yağı mı?
Yapacağım sana.
Nesine iyi geldi saçının?
Ama saçım canlı dökülmüyor. En azından dökülmüyor.
Bak benimki de dökülmesin diye
Ben de alayım ondan o zaman.
Aha.
verebilirdin bana.
Tamam işte sen 3 numaraya vur, ondan alalım.
Belki o zaman verseydin şimdi saçımı kestirmeyecektim. <coughs> Hadi çabuk bitirelim şu işi lütfen.
Ha, burada bir tane daha vardı burada ya. Bir tane daha vardı burada. Açık olanlar yok. Açık değil galiba.
Baksana şuna. Nasıl keseceğim?
Ya bıraksana, keser işte.
Baba kana ne 3 mü yapacağız şimdi?
Kesmiş mi ne?
Evet.
Ya bunu mu giyeceğim ben ya?
Bu deli gömleği.
Deli gömleği olsa daha iyiydi vallahi.
Murat buraya, yumruk havaya.
Ha.
Murat buraya, yumruk havaya.
Saç tokasını al oradan.
Hadi Murat, aslansın.
Oldu da bitti maşallah.
Bir saniye, burada mı keseceksin?
Daha
Yok yok orada. Birkaç tane gazete.
Bağlıyken mi kesecek?
Sana niye kestiriyorum lan? Git sen şimdi zevkten ölürsün.
Klozette mi?
Ya saçlı.
Hayır.
Kafayı alacağım.
Saçı böyle yukarı doğru çek de göster ne kadar uzun olduğunu ya.
Evet şöyle kaldır yukarı. İsa sen kaldır, sen
Evet.
30 santim var.
yap.
30 santim var.
Sen yap sen.
30 santimetre var ya.
Hadi.
Oğlum vallahi
Oğlum.
30 santimetre var.
<coughs> Kes kes.
Hadi bakayım.
Kes.
Allah bismillah.
Kes.
Allahu ekber.
Kes.
Kesmeyin, yağlı olsun.
Allah kabul etsin, kesildi.
Buna baksana ya.
İsa bir de şey yapma, kaldıracaksın onu oradan.
Sanki bok temizliyor da şuna baksana ya.
Ama saçı ne kadar?
Hayret bir şey ya.
Alo, vallahi ense açılmış.
Alo.
Ense açılmış, şey abra açılmış.
Ense değil, alın alın. Oha, kafası mı açılmış?
Tabii açılmış.
Yok be. Saçmalama. Şu halimi görmek neyse görün.
O kadar 30 santim saçta bu kadar mı saç olması lazım kafada?
Uy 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 uy.
Baba çabuk kes ya, ne kadar yavaş.
Harbiden kafası açılmış lan çocuğun.
Siktirin lan.
Salak. Ama açılmış Murat, ortada bir beyaz var, bariz görünüyor.
Vallahi açılmış. Ortalık açılmış. Ortası açılmış.
Bundan sonra <laughs> Murat, bundan sonra bence sıfır saçla dolaşman gerekecek.
Ortalık açılmış.
<clears throat> Ne diyorsunuz siz ya?
Vallahi açılmış ortası.
Vallahi açılmış Murat, saçları bembeyaz.
Bana bir ayna getir.
Seyrelmiş işte. Öf, durun.
Acayip seyrelmiş.
Hadi ya. Ortası. Ortası dediğiniz üstü mü bura mı?
Ortası.
Üst taraf.
Ha bura bura kel kafa.
Bura.
Ulan elini kestim şurada lan.
Oha, çek çek.
Ulan elini oraya ne arıyor orada?
Çek çek.
Tam ekşi.
Aa manyak ya.
Dur lan.
Bir şey olmadı.
İşte kan.
Katil berber.
Lan kanı görelim. Kanı görelim.
Gel gel yakından çek. Şurada çek.
Ulan elini kestim ya.
Yakından çek.
Hayret ya. Şuna bir şey söyle.
Allah'ım yarabbim.
Ya yalnız iyi kesmişiz ha, bir yara bandı verin.
Hayret ya.
Ya yine aynı parmak. 3 kere kesildi bu parmak ya.
Senin parmağını sen her yere sokuyorsun demek.
Bir kere kapıya kopan parmak. <laughs>
Ulan parmağın başına gelmedi kalmadı ki.
Al.
Aa. Bu kadar saça göre kafadan saç çıkmadı ha. O kadar uzun olmasına rağmen saç bayağı dökülmüş biliyor musun?
Hacmi kalmadı ki ya.
Hacmi kalmaz tabii saçın.
Bu ne biçim yara bandı ya?
Bir de her gün yıkayıp kurutmak da çok zararlı biliyor musun?
Çek çek yara bandını çek.
Tabii mal etmiş saçı ya.
Hayret bir şey, sanki çocuk var burada.
Lan Murat böyle fareye benzedin, dursun la.
Chipmunk.
Evet, chipmunk oldu da chipmunk.
Çizgi filmlerde oynayacağım artık ben.
Tamam.
Ne olmuş la bu şu saçlar geriye dönmüş böyle.
Baba tamam he olmuş he.
Çok yaşa.
Ya bu makas jilet gibi. Buna el sürülü mü?
Seyirlik mi de?
Bu makas var ya gerçekten.
Vallahi şu anda seyirlik, kusura bakmayacaksın.
Az kafanı şöyle eğ bak.
Kurban da ettiler.
Ettiler mi?
Bak elini kes.
Elini kesti ya.
Niye?
Elini kesti.
Elini kapat.
Murat mı kesti?
Makas senin elinde.
O keserken parmağını uzattı oraya.
Makas benim elimde de elini uzattı, parmağını uzattı. Bunlar bir şey dediler ona. Kel kafasını buldu hemen.
Murat kulağını da kesecek ha.
Yara bandı vereyim mi Murat?
Harbi baba lan. Var var. Çok güzel bir yara bandım var.
Ya ciddi yara bandı vereyim.
Taktım.
Ne taktın?
Yara bandı.
Nereden aldın?
Abim verdi.
Ya verildi buradan da.
Ha.
<laughs>
Ben geliyorum bak, makine hazır. Niye böyle oluyor lan bu?
Jaws gibi.
Benim makine çalışacağı seviyeyi biliyor. Azıcık acele etmeyin.
Lan lan görüntü ben.
Enis! O onu takma Enis, takma Enis.
Lan o sıfır yapıyor mal.
Ya sıfır yaptı ya çocuğun kafasına.
Mal.
Sıfır mı yapacaktık biz ya?
Aa! 3 numara 4 numara yapacaktık ya.
Evet, sıfır yapacaktık.
Otur. Az kaç otur otur.
Gel lan seninkini de vuracağız sıfıra gel. Gel. Gel lan.
Gel buraya gel.
Ulan ben zaten memnunum, sıfır yapılmasını zaten istiyorum.
Şeriata göre öyle.
Az otur otur yere, etrafa saç döküyorsun Murat.
Eyvah.
Dur ya.
Murat hep kepaze ettin etrafı.
O gazeteyi biraz bu tarafa çek.
Süpürgeyi getir.
Murat bana teşekkür edeceksin.
Süpürgeyi. Süpürgeyi getir süpürgeyi.
Ey bebek ne haber?
Oturur musun? Az kepaze ettin etrafı ya. Benim niye çekiyorsun?
Sayın İsa Gümüş, ne düşünüyorsun bu saç kesme olayı hakkında?
Bu çok güzel yakıştı. Aynı Cemil bilmem İpekçi vardı ya.
Sayın teyze,
Bu mu?
Hı.
Murat'ın saçlarını kesilmesi hakkında ne düşünüyor?
İyi olmuş.
İyi olmuş.
Gerekeni yap.
Sağlığı için sanırım gerekliydi.
Şimdi yuvarlağın kenarı şuraya kadar.
O A çizgisi de çıkacak ondan.
Bak şimdi. Şu
Yuvarla. Yuvarla. A çizgisi, A'nın çizgisi şuradan.
İçini kuruyor, içini açıyor.
Hı.
Şurası çok zor ya.
Kenarları yani içi top.
Ya kafa yamuk.
O jilet gibi tamam mı?
Kafa yamuk harbiden.
Hadi bu sefer.
Ya narsist işaretine benzedi evet. Ama tam olmadı.
Evet, nasıl buldunuz saçı?
Biraz zor bir iş olduğunu görmüş olduk.
Bu ne ya?
Murat o kadar oluyor.
Anarşistten çok ne bileyim. Şey gibi olmuş lan. Federal Almanya'nın bayrağı gibi olmuş ya.
Ya hadi lan işte.
Pergel, buğday. <laughs>
O kadar oluyor lan sen de.
Neyse o da güzel. O da güzel. Güzel bir amblem yani. Neyse. Yani. Yani benim kafa harbi yamuk ya. Tamam ya.
Nasıl, beğendiniz mi efendim?
Bok gibi lan.
Evet, çok teşekkürler.
Hadi hadi.
Az kafanı sıkıyorum.
Ya baba tamam ıslandı işte hadi.
Sıkıyorum.
Hadi. Sıkma.
Bırak sıkıyorum.
Oh.
Oh!
O ketçap da sürün o.
Oh, şuna bak şuna.
Baba fantazi yapma. Saçımı kes.
Şuna bak şuna. Şu kafaya bak.
Gözüme sok. Ana bu yakmıyormuş.
Yok mu tabii?
Tamam baba hadi kes.
Baba.
Dur ilk darbeyi ben atayım.
Hadi bak.
Dur reklam yapalım. Tibet'te rahipler hep bunu kullanıyor. Pastör jilet bıçağı.
Hazır hazır. Olmadı olmadı, hiç kesmedi.
Nasıl kesmedi ya?
Bu da bugün yaşıyor olsaydı mutlaka pastör kullanırdı. Pastör.
Alo.
Rahiplerin dostu.
Saçlarım büyüsün biraz. Bırak çek abi.
Saatler olsun Murat Bey. Ense nasıl?
Sağ ol, sağ ol.
Nasıl kesildi?
Bir enseye bakabilir miyim?
Tamam neyse çok güzel.
Yok be, bir göster aynı.
<laughs> Aradan 2 hafta geçti ama çok özledim şerefsizleri. Kim bilir belki tekrardan buluşuruz ha?
Vallahi elinize sağlık.
Yine bekleriz Murat Bey.
Hay hay canım.
Neyse bir şeyler var. Bunlardan biraz sonra.
Ben duşa girim artık yani.
Hadi.